Bedir'in sessiz savaşçısı. Ben İslam için mi savaştım? Bedir günü, gökyüzü ağırdı. Kumlar sıcak, kalpler ise dua doluydu. Müslüman ordusu azdı. Sadece üç yüz on üç kişi. Karşılarında bin kişilik güçlü bir ordu vardı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin arasında yürüyordu. Her birinin omzuna dokunuyor, gözlerine bakıyor, şöyle diyordu: Kim Allah için sabrederse bugün cennet onundur. Genç bir sahabe, adını tarih fazla anmaz. Ama o gün o da oradaydı. Elinde paslı bir kılıç, yüreğinde kocaman bir heyecan vardı. Kendine fısıldadı. Bugün Allah için savaşacağım. Bugün imanımın ispat günü. Savaş başladı, kılıçlar birbirine çarptı. Tozlar havalandı, tekbirler göğü doldurdu. Genç sahabe birkaç düşmanı yere serdi.
Kantoster.
Ama kalbinin derinlerinde bir fısıltı belirdi. Ben gerçekten Allah için mi savaşıyorum? Yoksa insanlar kahraman oldu desin diye mi? Bu düşünce onu vurdu sanki. Kılıcını indirip bir an etrafına baktı. Her yerde tekbir sesleri, Allahu Ekber, nidaları yükseliyordu. Ama o kendi kalbinden gelen sessiz sesi susturamıyordu. Savaş bitti, zafer Müslümanların oldu. Bedir zaferi İslam'ın yüzünü güldürdü. Herkes sevinç içindeydi, ganimetler toplanıyor, yaralılar sarılıyordu. Genç sahabe ise kenarda oturmuş sessizce kumlara bakıyordu. Yanına Hazreti Ali radıyallahu anh geldi. Kardeşim, neden sevinmiyorsun? Bugün Allah bize zafer verdi. Genç başını kaldırmadan konuştu. Bilmiyorum Ali. Bugün savaştım ama kalbim bana diyor ki, sen Allah için mi savaştın, yoksa kahraman desinler diye mi? İşte bundan korkuyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh gözleri dolarak elini onun omzuna koydu. Kardeşim, işte bu korku seni ihlaslı yapar. Nefsinden korkan Allah'tan korkandır. Eğer bu soruyu kendine sormasaydın, belki o zaman tehlikedeydin. Akşam oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaş alanında yürüyordu. Yaralıları ziyaret ediyor, ölenler için dua ediyordu. Genç sahabe titreyen adımlarla yanına geldi. Ya Resulallah, bugün savaştım ama kalbim karıştı. İslam için mi savaştım yoksa nefsim için mi bilemiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yüzüne sevgiyle baktı ve buyurdu. Kardeşim, sen bu soruyu sorduğun için Allah seni sevdi. Çünkü kim kendi nefsini hesaba çekerse Allah onu affeder. Unutma, Allah senin kılıcına değil kalbindeki niyete bakar. O genç sahabe o günden sonra adını kimse duymadı belki. Ama onun içindeki o söz kaldı. Ben İslam için mi savaştım yoksa kendim için mi? Bu söz her Müslümanın kalbinde yankılandı. Çünkü bazen savaş kılıçla değil, nefisle olur. Bazen Bedir çölünde değil, insanın kendi içinde yaşanır. İbret, gerçek savaş nefsine karşı olandır. Gerçek zafer kalbini Allah için temiz tutabilmektir. Ve